Oran bir birimsiz oran. Aynı birimli çokluklar birimsiz orandır. Aynı ölçü birimine ait çoklukların birbirine oranı birimsizdir. Buna birimsiz oran denir. Birimler sadeleşir. Örnek 15 kilogram bölü 3 kilogram. Birimleri aynı. Ağırlık ölçüsü birimi kilogram. Şöyle alt kısmına yazıyorum. 15 kilogram bölü 3 kilogram. Kilogramlar sadeleşir. 15 bölü 3. Birim kalmadı. 15'i 3'e bölersem 5 olur. Yani 5 bölü 1 eşittir. O da 5 olur. 28 kilometre bölü 4 kilometre. Aynı birim. Uzunluk ölçüsü birimi. Kilometreler sadeleşti. 28 bölü 4. O da 28'i 4'e bölersem 7 bölü 1. O da eşittir 7. 48 litre bölü 16 litre. Litreler sadeleşirse 48 bölü 16 kalır. 48'i 16'ya bölersem 3 bölü 1, o da eşittir 3 olur. 72 elma ve 18 elma. Elmalar sadeleşir. 72 bölü 18. 72'yi 18'e bölersem 4 olur. 120 ceviz bölü 30 ceviz. Cevizler sadeleşirse 120 bölü 30 olur. 120'yi 30'a bölersek 4 olur. İşte bu oranların hepsine birimsiz oran diyoruz. Birimler sadeleştiği için birimsiz oran. Birinci örneğimize bakalım. Ali 15 kilogram, babası 60 kilogramdır. Ali'nin ağırlığının babasının ağırlığına oranı kaçtır? Şimdi ilk söylenen Ali'nin ağırlığı. Ali'yi A ile kodluyorum. İkinci söylenen de babasının ağırlığı. Onu da B ile kodluyorum. İlk söylenen paya, ikinci söylenen paydaya yazılır. Ali 15 kilogram, babası 60 kilogramdır. Kilogramlar sadeleşti, eşittir 15 bölü 60. Her ikisini 15'e bölersem 1 bölü 4 olur. Yani Ali'nin ağırlığının babasının ağırlığına oranı 1 bölü 4'tür. Yani Ali bir kat, babası 4 kat ağırlıktadır. Bunu da 1 bölü 4'ü de yüzde olarak göstermek için 25 ile çarpıyorum. 25 ile 1'i çarparsam 25, 25 ile 4'ü çarparsam 100 olur. Yüzde olarak gösterilişi %25, ondalık gösterimi de 0 tam %25'tir. İkinci örneğimiz Ayşe'nin boyu 160 cm, Fatma'nın boyu 120 santimetredir. Ayşe'nin boyunun Fatma'nın boyuna oranı kaçtır? Ayşe'nin boyunun Ayşe'yi ne yapıyoruz? Paya yazıyoruz. Fatma'nın boyuna oranı. Fatma'nın boyuna oranı. İlk söylenen Ayşe'nin boyu, ikinci söylenen Fatma'nın boyu. İlk söylenen Ayşe'nin boyunu paya, ikinci söylenen Fatma'nın boyunu paydaya yazıyoruz. Ayşe 160 santimetre ve Fatma da 120 santimetredir boyları. Santimetreler giderse 160 bölü 120 kalır. Burada birer sıfır yok ederiz, sadeleştiririz. 16 bölü 12 kalır. Her iki tarafı yani pay ve paydayı 4'e bölersem 4 bölü 3 olur. Ayşe'nin boyunun Fatma'nın boyuna oranı 4 bölü 3'tür. Üçüncü sorumuzda da Ayşe'nin boyu 160 cm, Fatma'nın boyu 120 santimetredir. Fatma'nın boyunun Ayşe'nin boyuna oranı kaçtır diye sorumuz. Şimdi yine kodluyorum. İlk söylenen Fatma'nın boyu paya yazdım. İkinci söylenen Ayşe'nin boyu paydaya yazdım. Fatma 120 santimetre, Ayşe 160 santimetre boyunda. Santimetreler sadeleştirdik. 120 bölü 160. Birer sıfır gitti. 10'a bölmüş olduk pay ve paydayı. 12 bölü 16. Hem payı hem de paydayı 4 ile sadeleştirirsem 3 bölü 4. Fatma'nın boyunun Ayşe'nin boyuna oranı 3 bölü 4'tür.
Örnek 4. Aynı anda ters yöne doğru hareket eden A ve B taşıtlarından A taşıtı 240 kilometre, B taşıtı 320 kilometre yol alıyor. Buna göre A taşıtının aldığı yolun B taşıtının aldığı yola oranı kaçtır? İlk söylenen A taşıtı, ikinci söylenen B taşıtıdır. O da eşittir. A taşıtı 240 kilometre yol alıyor. B taşıtı da 320 kilometre yol alıyor. Kilometreler sadeleşti. Aynı cins çünkü. Birer sıfırda sadeleştirdik. 24 bölü 32 kaldı. Yani 240'ı 10'a böldüm 24, 320'yi 10'a böldüm 32. Pay ve paydayı 8'e böldüm. Eşittir 3 bölü 4. A taşıtının B taşıtına, A taşıtının aldığı yolun B taşıtının aldığı yola oranı 3 bölü 4'tür. Ahmet bir kış mevsiminde 3000 kilogram kömür yakarken komşusu Haydar Bey ise aynı kış mevsimi süresince 3600 kilogram kömür yakıyor. Buna göre Ahmet Bey'in bir kış mevsiminde yaktığı kömürün ağırlığının Haydar Bey'in bir kış mevsiminde yaktığı kömürün ağırlığına oranı nedir? Şimdi Ahmet Bey ilk söylenen, ikinci söylenen de Haydar Bey. Ahmet Bey kış mevsiminde 3000 kilogram kömür yakmış. Haydar Bey de 3600 kilogram kömür yakmış. Kilogramlar sadeleşti. 100'e böldük. Payı 30. Paydayı da 100'e böldük. 36. 30 bölü 36. 6'ya bölersem, 6'ya bölersem 5 bölü 6. Yani Ahmet Bey'in kış mevsiminde yaktığı kömürün Haydar Bey'in kış mevsiminde yaktığı kömüre oranı 5 bölü 6'dır. Oranlarda birimlerin sadeleştiğine dikkat edin. Örnek 6. Ahmet bir kış mevsiminde 3000 kilogram kömür yakarken Ahmet Bey, komşusu Haydar Bey ise aynı kış mevsimi süresince 3600 kilogram kömür yakıyor. Buna göre Haydar Bey'in bir kış mevsiminde yaktığı kömürün ağırlığının Ahmet Bey'in bir kış mevsiminde yaktığı kömürün ağırlığına oranı nedir diye sormuş. İlk söylenen Haydar Bey, ikinci söylenen Ahmet Bey. Haydar Bey 3600 kilogram, Ahmet Bey de 3000 kilogram. Kilogramlar sadeleşti. 3600 bölü 3000. 100'e bölüyorum. 100'e bölüyorum. 100'e bölersem şöyle sadeleştiriyorum. 36 bölü 30. 6'ya böldüm. 6'ya böldüm. 6 bölü 5. 6 bölü 5. Örnek 7. 6A sınıfı açtığı kampanya ile 180 adet mavi plastik kapak ve 6B sınıfı da 120 adet mavi plastik kapak toplamıştır. 6A sınıfının topladığı plastik kapakların sayısının 6B sınıfının topladığı plastik kapakların sayısının oranı aşağıdakilerden hangisidir? 6A'nın 6B'ye oranı diyelim. 6A 180 adet. Tane olarak da isimlendirebiliriz. 180 tane de diyebiliriz. Burada da 120 adet. Adetler sadeleşti. 180 bölü 120. 10'a bölersek pay ve paydayı 18 bölü 12. 6 ile sadeleştirdik. 3 bölü 2.